Üst üste kule yapıyorum bardakta. Bu ne? İyi. Şunu kardeşim, şunu, şunu kardeş.
Dün gecenin zaman çizelgesi şöyle.
İyi. Ay, ay ya.
Sesini kıssana.
Hepsi düşüyor.
Aa, nasıl oldu o?
Ha, tek başına düşüyor ya.
Son terörist bombayı bir aracın şoförü. Şoför konvoyu hedef alıyor. Ama sonra emir değişiyor.
Anlamıyorum neden.
Eylem iptal, konvoy devam.
Anlamıyorum.
Nasıl anlamıyorsun Yekta?
Pınarbaşı tepesindeki şu olay.
İyi.
O nasıl düştü ki? Değdin mi?
Kendisi koyarken şey çaldım.
Yekta bunu bu tarafa getir birazcık.
Hatırlıyorum. Hatta ben onu
Neden sen mi yapıyorsun böyle?
Şunun sesini kısayım.
Hep sen yapıyorsun.
Kim?
Hep icat yapıyor. Bir de iyilikler yapıyor. Onu sevmiyorum ben. Sakın düşmesin. İyi, çok düşünce çok üzülüyorum. Şu an çok mutluyum. Sakin, sakin. Sakin kuyu, sakin. Sakın ses yapmayın düşer.
Çıt yok. Çıt yok.
Sakın buradan geçmesin. Biz şuradan geçsin. Yoksa hepsi düşer.
Ah. Hadi, hadi. Yavaş koy, yavaş, yavaş. Çok yavaş. Yavaş. Onları koyma. Kule bitti bence.
Bitmedi, şuna bak.
Oğlum bitti.
Bitmedi.
Sen bilirsin, düşecek.
Daha, daha çok var.
Ha, var mı?
Bak şunlara.
Aman.
En güzel kuleyi ben yapacağım.
Kalmadı sonuncusu.
Bu bardaklar ne kız? İş, gü İş güvenliği bardağı mı bunlar?
Bakçı bardak.
Evet.
Burada da var.
Daha yeni fark ettim.
<laughs>
Babanın bardaklarını kullanmış.
Sen güzel güzel diyordun.
Şunu, şunu düzelt.
Ben hiç anlam veremiyordum neresi güzel diye.
Ben anladım şimdi, iş güvenliğiymiş. Bakmadım ki hiç doğru düzgün.
Sen
Düşmedi.
Güzelmiş ama.
karikatürlü mü zannediyorsun herhalde?
He, karikatürlü zaten.
Bakça kalmadı gibi göz.
Bak orada bir tane var.
Bir tane büyük kaldı.
Ama bakça... Oh, onun altında da bakça var. Bir tane daha kalmış.
Ses etmiyoruz.
Neyse zaten. Düşmesin çünkü.
En sonunda koy.
Yes.
Sakın parmayın. Yoksa kuyu düşer. Bir de kandırmayın.
Yıkacağım mı? Yık.
Hayır yıkmayacağım.
Sen yumruk at böyle.
Hayır atmayın. Çünkü daha yeni yaptık. Ondan sonra terliyiz. Unuttun mu? Bunu yapmak daha terliyiz.
Ne kadar güçlüsün görmeyecek miyiz şimdi biz seni? Sen çok güçlüsün ya, böyle yap bakayım. Şimdi vur bir tane görelim ne kadar güçlüsün.
Hayır hayır. Şu fotoğraf makinesinden vuracağım.
Tamam.
Fotoğraf makinesinden niye vuruyorsun? Kırarsın onu.
Şaka şaka. Basket topuydu da. Çünkü o olmuyor bu. Sadece bir balon ya. Basket topu değil. Şurada basket topu var. Sakın devirme.
Yavaş at bak annen kafasına.
Tamam tamam. Onlar kaldı. Gördün mü? Bir de balondan değil. Sonlar kaldı. Bulamadım.
Oraya gitti.
Aferin, bitti.
Biraz, şimdi yine yapacağım.
Kazandın Yekta.
Biraz daha yapacağım. Kafamı attım mı?
Hayır.
Kafam çok acıyor. İyi. Şuraya yumruğumdan açacağım.
Yardım edeyim mi, hızlıca yapalım.
Evet. Sen yap. Ben çok yoruldum.
Hadi hadi. Beş kere koya yapıyoruz ya. Sen yap bence.
Senin oyununu niye biz yapıyoruz?
Ben yapamıyorum, çok terledim.
Yapma. Bitti tamam, yoruldun.
O zaman siz yapın benim.
Tamam, dinlen sen.
Tamam. Ama siz yapın ya.
Ne yiyeceksin enerji almak için?
Bir, yemeyeceğim bir şey. Siz yapacaksınız mecbur. Çok yorgun.
Hiç kusura bakma, yapmak mecburunda değilim ben.
Sen.
Ben oynamak istemiyorum ki bu.
Ay sen sana demiyorum.